Nasıl sığdırılacağını da açıkçası bilemiyorum ekonominin. Şimdi Mersin arkadaşlar, tüm Mersin'deki zeytin ağacı sayısı iki nokta iki milyon. Gerekir belki de ileride. Hak ettiği yerde olabilmesi için Mersin'in o potansiyelini çok ciddi anlamda neden sonraki Mersin ekonomisine de
Hindistan'dan gelen baharatların Akdeniz'e ulaşması lazım. Sertavul'dan geçilir. Kazaları kazalar yönetiyor. Osmanlı ilginç bir şey. Yani aslında onun adı şeriat seçimlerinin süslediği şey. Acayip bir Mersin oluyor. Nasıl olacak bu iş? Nasıl açıklayacağız bunu? bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı. Bir kısmını denizden Kazanlı'ya getiriyor.
Şimdi bu kente kimler nasıl geldiği sadece kısa bir ek yapayım. Gelen İtalyanlar bugünkü Latin İtalyan Katolik Kilisesi'nin temelini atıyorlar.
gidip e, konakladığı, oradan e, bütün bölgeyi yönettiği bir
Ebniye Nizamnamesi dediğimiz tabiri caizse planlı değil, kendiliğinden nüfusun artışıyla birlikte şehirciliğin ve sokakların gelişimi var Osmanlı'da. Türkiye'de Mersin kent, kent merkezi örnek gösterilebilecek ender şehirlerden birisidir.
Geçmişinden, geleceğinden neler olacak? Üç tane değerli kişiyi. Onlar gerçekten bizim bir hafızamız. Bizler de e, Mersin'in bu ekonomiyle ilgili, hafızasıyla ilgili yapılması gereken neler varsa yapıp bunu ileriki zamanlara oda olarak da gerekeni yapmamız lazım. Büyükşehir bu konuyla ilgili zaten güzel çalışmalar yapıyor. E, beraberlik içerisinde. E, tabii istiyoruz ki bunu e, yeni gençlere de devam ettirmemiz lazım. Gençler çok aramıza giremiyor. Üniversitenin, gençlerimizin, Mersin'de yaşayanların ve gelecekle ilgili, e, ekonomiyle ilgili olanların da bilmesi lazım. Eskiden neydi? Çünkü eskideki aldığımız bilgiler geleceğe ışık tutacak, aynı yollarda devam edecek. Ee, ama bizler onu bir şekilde kitaplaştırarak aktaracağız. Zaten gerekli çalışmaları e, gerekli kişiler de yapıyor. Mersin sevdalıları yapıyor.
Özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin kent belleği, kent e, sinema ofisi bu gibi e, yapılarıyla kentte geçmişten günümüze kadar yaşanmışlıklar, yaşananlar, gelecekte ne olması gerekenlerle ilgili e, kentin belleğini canlı tutmak ve bunu toplumun bütün kesimlerine aktarabilmek için e, çalışmalarını sürekli e, geliştirerek sürdürüyor. Bu da böyle bir çalışma. E, ben e, Abdullah e, abimin burada hem moderatör olarak hem de kentin gerçekten e, bir e, hafızası olarak e, çok güzel şeyler anlatacağını, Mustafa Erim'in özellikle e, Kentin tarihi dokusuyla ilgili çok ciddi bilgilere sahip olduğunu, geçmişte ne olduğunu, geçmişte bu tarihi dokuların içindeki ekonomik e, yapının e, şimdi ne olduğunu, Mirza e, Turgut kardeşim, dostum, arkadaşım da e, tabii e, Mersin sevdalısı olarak e, kendi içindeki o duygularını sizle paylaşacak. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in de selamlarını ileteyim size.
Yusuf Hoca nasıl çıkıyor, iyi mi?